Sen neredesin? Gelmeyeceğim dedim bana.
Alın da büyük alın ayranları.
Yok lan iyi böyle.
Benim canım büyük ayran çekti. Valla o zaman bana büyük alın abi.
Hayır abi.
Adam alalım, ben para veriyorum lan, hayırdır?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Allah Allah. Ya yedi büyük. Tamam tamam alın komple alın büyük.
Ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Adam seni düşünüyor en azından.
Neleri?
Benim ekstradan
Geleyim mi?
Adam da diyor beni, düş- beni düşünmeyin abi,
elli.
Abi
ben büyük içerim.
Fatih abi bunlar bizi düşünmüyorlardı.
Vallahi elli.
Alalım mı büyüke?
Ayıptır söylemesi girmişken sağlam girsin bari.
Ha? Alalım mı?
Abi fazla elli lira cebinden çıkacak sanki, batacak.
Yani belli değil. otuz beşte fazla çıkıyor.
Ha, ben otuz beş hesapladım da abi elli dedim direkt.
Domates turşu neresi kardeşim?
Evet abi.
Abi hepsinde olsun.
Bir tanesinde maydanoz olmasın. Onu da onlar da işaretli abi.
İki tanesinde maydanoz olsun.
Üç tanesini de olmasın maydanoz.
Hiçbirine maydanoz atmayın.
Aynen atma abi. Boş ver.
Bence de atma abi hiçbirine atma.
Evet.
Yok yok.
Maydanoz seven var mıydı bizde? Vardı da neyse.
Yok.
Atma abi.
Boş ver ya.
Boş ver ya. Bu kadar maydanoz suyu üstünde.
Domates turşu hepsini atıyorum.
Evet abi.
Aynen.
Aynen abi.
Ne şey kırmızı lahana mıydı?
Evet.
Ondan atma abi.
Ondan zaten bitmiş hemen hemen kardeşim. Nar eşki atıyorum.
Evet abi.
Atma abi.
Aynen abi. Zaten çiğ köftenin nar ekşisi iyi gidiyor ya.
Aa, kimisi sevmiyor da işte nar eşkisi gibi de. Olmayınca olmuyor. Acı.
Abi bir ara piyasadan kaldır.
Acı yok. Acı atmıyoruz değil mi? Nar eşkiyi halen piyasada kaldırmış kardeşim.
Acı.
Nar eşkinin marketlerde ya da diğer taraflarda satışı yasak.
Ha.
Kullanımında sıkıntı yok da satarken yasak şu anda. Bir ara biz de biz bile bulamıyorduk. Kara borsa olmuştu da işte.
Niye öyle oldu?
Abi bir tanesine göbek fazla koyma ya.
Ha? Ya devlet yasakladılar falan muhabbeti var.
Hmm.
Yani o da şeyden hani şey çıkacak orijinali. Bunların içinde glukoz şurubu falan var ya, katkı maddesi gibisine.
He.
De işte yirmi senedir bilmiyorlardı da yeni mi öğrendiler?
Abi bir tanesine abi bu mu? Az koy.
Ha, az koydum ona.
Tamam.
En son söyledim.
Vay abim güzel de bir video çekiyor. <laughs> Güzel şov yapıyor abi.
Başka bir şey atmıyoruz. Acı falan yok.
Yok abi. Aç paket.
Bir dakika.
Ha, onu ekstradan yaparız o biberlerden değil mi? Biberler.
Yani pakete koyar yeter.
Aynen öyle.
Yiyen yer.
Evet abi ne kadar abi?
Kardeşim sen içecek ne vardı?
Yüz T L abi.
yüz on verdim tamam mı kardeşim?
Yüz on mu abi?
Hı, aynen. on liram var mı?
On liram yok abi.
on liran yoksa hmm, yoksa dört. Şöyle kardeşim ya.
Abi hayırlı işler.
Kardeşim afiyet olsun. Kesene bereket.
İşaret koymama gerek var mı abi?
Onu halledeceğim.
O şey. Tamam abi.
Son bir tane zaten seninki az.
Aynen öyle abi.
Diğerlerinin hepsini ne yapacağız? Onu en son ben işaret yapacağım. Sıkıntı yok.
Tamamdır abi. Hmm. Biraz büyük ama.
Yapıyorsun bu sporu abi.
Eyvallah kardeşim.